İzzetü. İzzet, şeref ancak Allah'ındır. Ve li rasulihi. Peygamberime de verdim izzet ve şeref diyor. Velil müminin. Bütün inananlara verdim diyor. Demek ki imanlı cemaatler nedir? Aziz. Elhamdülillah. Rabbimizin verdiği izzet var üzerimizde elhamdülillah. Heybet var. Müslüman üzerinde vakar var. Allah'ımızın izzeti var. Azameti var, heybeti var. Ama arkadaşlar, ben size doğrusunu söyleyeyim de, siz isterseniz kızın, isterseniz darılın. Darılan yatağını ayrı sersin. Hiç anlamam. Ben kitabın ortasından demeye mecburum. Bu soba borusu gibi, düdük gibi pantolları giyiyorsunuz ya. O daracık ceketleri giyiyorsunuz ya. Efendim, o İngiliz, Fransız, İtalyan kıyafetlerini karınıza, kızınıza, kendi üzerinize taşıyorsunuz ya. Ne Allah indinde, ne de insanlar indinde, ne de kafirler indinde bir kuruşluk heybetiniz kalmıyor. Doğrusunu söyleyeyim. Fransızlar dergi çıkartıyorlar Fransa'da. O dergide ne yazıyor biliyor musun? Diyor ki, nerede o Osmanlı'nın diyor, gavur gavur diyor. Nerede o Osmanlı'nın koca sarıklar, o koca cübbeler, şalvarlar, heybetler? Şimdikiler diyor, o İslam kıyafetinden, ecdatların kıyafetinden ayrılmakla ne kadar düdük gibi bir hale geldiler. Hiç yani heybetleri kalmadı, korkulacak bir tarafları kalmadı diyor. Gavur söylüyor bunu Fransız dergide. E Müslüman olarak kendim bunu anlayamayacak kadar aciz misin? Niçin bu kadar turist geliyor da, efendim bu sokakları geziyor, hiçbirinize dikkatle bakmıyor da, bir sakallı görürse, bir sarıklı görürse, bir cübbeli inşallah, bir çarşaflı görürse çok dikkatle bakıyor. Neden onlara dikkat ediliyor da size edilmiyor? Hoca efendi biz dikkat çekmek istemiyoruz. Fitne uyandırmak istemiyoruz. Esas sizinki fitnedir. Sünnete uymamak fitnenin başıdır. Resulullah'a benzememek fitnenin anasıdır. Anladın? İngiliz'e benzemek, Allah'ın düşmanına uymak, esas karıştırmak işi, fesat. Fitne, fesat o. Maalesef bugün cami cemaati, birisi sarık sardı mı, niye sarık sarıyorsun sen imam mısın ya? Fitne çıkartma. Bak bak bak. Sanki sadece imam saracak. Adam bir İslam kıyafeti giyse, ailesine bir çarşaf giyse, ya sırf siz mi Müslümansınız kardeşim, memlekette bu kadar Müslüman var, dikkati de çekmeyin ya. Konuştuğu lafa bak ya, hangi kitaptan konuşuyorsun sen? Bu izzeti Allah bize verdi. Resulullah buyurdu ki, el imametu izzül müminin. Sarık müminlerin şerefidir. Feyzâ vada'ûhâ edellehumullah. Sarığı indirdikleri vakit Allah onları alçak edecek. İşte o Osmanlı hükümdarlarının koca sarıkları ne vakit indi de Yunan'ın feslerini kafalarına taktılar, Osmanlı'yı o vakit batırdılar. İş bitti. Aman ha! İslam'ın